Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum.
Lanet olsun seni sevdim. Ben seni sevdim, kalbimde sevdim, yüreğimde sevdim, batmış denizlerimde sevdim be gülüm. Kalbimde değil, yüreğimde sevdim. Batmış denizlerimde, hayatlarımda, rüyalarımda değil. Ben seni gerçekte sevdim. Aklımızdaki, kalbimizdeki gibi değil. Ben seni yüreğimden, kalbimin sesinden sevdim be gülüm. Sesinden değil, lanet olsun keşke sevmez olaydım deseydim, diyemedim be gülüm. Ben diyemezsin. Ben seni sevemedim, sevemediğim için sen gitmişsin. Böyle ben yapmaz, yapamazsın, yapmam işte, yapmamaz, olmaz gülüm. Gülüm dedim, çekip gittim.
Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun.
Leyla ve Mecnun birbirini benim gibi sevmiş midir? Seni böyle birisi sever mi? Sever mi be gülüm? Sevmez. Ama ben sevdim, lanetli değil. Gerçekte sevdim. Ben gerçek rüyalarımda değil, sadece gerçekte sevdim. Gerçek rüyalar olsaydı eğer benimki olmazdı. Ben seni sevdim, yüreğimde sevdim, kalbimde değil, canımda sevdim. Bir tanem dedim, gülüm dedim, aşkım dedim, gelmedim be gülüm. Gitmek istedim, git, lanet olsun.
Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah, seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin, kötü rüzgar saçlarını tarıyor.
Lanet olsun keşke sevmeseydim deseydim, diyemedim be gülüm. Lanet değil, kalbimde, rüyalarımda değil. Gerçekten sevdim ben, gülümü sevdim, gülümü özledim. Rabbimi değil, seni özledim be gülüm. Sadece seni, seni severim, seni bil, sen bil, bilmedim be gülüm. Gitmek istedin, git, eyvallah, yolun açık olsun. Vay, sadece bunu söylerim. Gülüm, bir tanem, aşkım, elveda, elveda olsun.